Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Robotistan'dan satın aldığımız ürünlerin kutu açılışını yapıyoruz. Bu ikinci kutu açılımımız. Evet, kutumuzu açtık. İlk önce motoru inceleyerek başlayalım. Bu 8 TL'ye satılan gayet de güzel bir oyuncak motoru. Burası lehimsiz gelmekte. Buraya kablolar lehimledim. Bu şekilde motoru kullanabiliyoruz. Kablolar çıkmasın diye de silikon yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Buradaki kelepçeyi çıkarmamanızı öneririm. Çünkü buradaki kelepçe buradaki motoru tutmakta. Buradaki redüktörü buradaki motorla birleştirmekte bu kelepçe. Motorumuzu bir köşeye alalım. Motorumuzun tekeri şu şekilde geçmekte motorumuza. Şurada soketlerimizi görüyorsunuz. Bunlar standart 2.1 milimlik soketler. Gördüğünüz gibi. DC güç jackları da denmekte bunlara. Bir tane 1 metrelik makaron var. Bu makaron 1 santim genişliğinde bir makaron. USB'lere girebilmekte. USB'lere lehim yaptıktan sonra kabloların çıkmaması amacıyla bu makaronu aldım. Şurada gördüğünüz gibi bir tane pil yuvası var. Bununla yakında bir proje gelecek. Arduino ile pil ölçer yapacağız. Gördüğünüz gibi. Kabloları 26 AWG standartında. Şöyle çevirelim. Gördüğünüz gibi 26 AWG standartında ve uçları lehimli gelmekte. Saçaklı olmasın diye uçlarını lehimlemişler. 40'lı jumper kablolarımız var. Robotistan.com jumperlarda bir değişikliğe gitmiş. Önceki jumperlarda breadboard'a geçmesi için bir sivrilik yoktu, ancak bu yeni jumperlarda breadboard'a geçmesi için bir sivrilik var ve böylece daha kolay girmekte breadboard'a. Aynı zamanda kullanıldığı demir biraz daha kaliteleştirilmiş. Aynı zamanda da esnek bir yapıya bürünmüş. Normalde bu jumper kabloları böyle eğemiyorduk. Daha önceki modellerinde kolayca bükemiyorduk.
Jumper'lara da güzel bir güncelleme getirmişler. Burada gördüğünüz üzere 10 tane direncimiz var. Bunlar 100 ohmluk dirençler. Bunları da bir proje için satın almıştım. Şurada bir tane USB var. Bu USB'ye kablolarla imleyerek devremize artı 5 volt alabilmemizi sağlayacağız. Aynı zamanda bu makaronu da yanında kullanarak kabloların çıkmamasını sağlayacağız. Ve son olarak mini bir breadboard'umuz var. Kamerada biraz büyük gözüküyor olabilir. Büyük göründüğüne bakmayın. Oldukça küçük bir breadboard. Şöyle avucumun içine sığabilmekte. Hatta bir jumper takarak test edelim. Evet, böyle bir breadboard. Gayet de güzel. Küçük devreler için kocaman breadboardları kullanmaya gerek kalmadan küçük ve basit devreleri bunun üzerinde kurabiliriz. Evet, Robotistan'dan satın aldığımız malzemelerin kutu açılışını yaptık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.